Günümüzün iktisadi koşullarında menkul mal ve gayrimenkulden sonra menkul kıymet kavramı da hayatımıza girdi. Böylece İslam toplumlarında menkul kıymetlerin alım-satımı, faizle ilişkisi ve zekata tabi olup olmadığı konuları gündeme geldi. İslam alimleri de menkul kıymetlerin dini hükmünü tartışıp çeşitli çözümler ürettiler. Bu konuyla bağlantılı olarak ele alınacak anahtar kavramlar menkul kıymet, faiz, borsa ve zekattır. Programı izledikten sonra menkul kıymet nedir? Menkul kıymetlerin faizle ilişkisi nedir? Menkul kıymetlerin hükmünü ve satın alınmasını etkileyen durumlar nelerdir? Çek, senet kırdırmak caiz midir? Menkul kıymetler zekata tabi midir? Sorularını cevaplayabileceksiniz.
İslam dini insanların servetlerini nereye harcadıkları kadar servetlerini nereden kazandıklarıyla da ilgilenir. Servet kaynaklarının meşru olmasına da önem verir. Günümüz fıkıhçıları menkul kıymetleri de bu ilke doğrultusunda ele almış ve çeşitli çözümler üretmiştir. Bugün en yaygın menkul kıymetler tahvil, hazine bonosu, kar zarar ortaklığı belgesi ve hisse senedidir. Menkul kıymetler sahibine ortaklık veya alacaklılık hakkı sağlayan ve belirli bir meblağı temsil eden kıymetli evraktır. Tanımdan da anlaşılacağı gibi menkul kıymetler kişiye ortaklık ya da alacaklılık hakkı doğurur. Menkul kıymet evrakı ise kişinin bir gayrimenkule ortak olduğunu veya bir şahıs ya da kurumdan alacağı olduğunu gösterir. Bu sebeple menkul kıymet evrakları alacak senetleri ve ortaklık senetleri şeklinde ikiye ayrılmıştır. Bugün sade vatandaşın da günlük hayatında yer bulan devlet tahvili, hazine bonosu gibi menkul kıymetler sahibi için alacak senedi oluşturur. Kar zarar ortaklığı senetleri ise adı üzerinde sahibi için birer ortaklık senedidir. İslam'da az da olsa belirli ve sabit bir kazanç elde etmek amacıyla borç vermek caiz değildir. Bu nedenle kazanç içeren her borç işlemi faiz olarak nitelendirilmiştir. İslam alimlerine göre alacak senetleri şeklindeki menkul kıymetler de faizli işlemlerdir. Dolayısıyla İslam açısından menkul kıymet alım satımı caiz değildir. Ortaklık senedi özelliğinde olan menkul kıymetlerin caiz olduğu konusunda ise alimler arasında görüş birliği sağlanmıştır. Ancak İslam alimleri gelire endeksli senet hakkında meşru ve gayrimeşru şeklinde iki farklı görüşü savunmuştur.
Alacak senedi anlamına gelen menkul kıymetler İslam alimleri tarafından faizli işlem kabul edilerek caiz görülmemiştir. Ancak daha çok kişinin edinebilmesi için taşınmaz bir mal varlığının parçalara bölünüp hisse senedi çıkarılması meşru görülmüştür. Böylece küçük tasarruf sahipleri ortaklık senedi özelliği taşıyan bu hisse senetlerinden alarak yatırım yapabileceklerdir. Bu temel kabule rağmen söz konusu senetlerin borsada alım satımı konusunda farklı görüşler ileri sürülmüştür. İslam alimlerinin çoğu faizli borç grubuna girmeyen, kâra, zarara ya da mülkiyete ortaklığı temsil eden menkul kıymetlerin borsada satışının caiz olduğu görüşündedir. Bir kısım alim ise anonim şirketlerin ortaklık senetlerini satın almanın caiz olmadığı görüşündedir. Bunun nedeni hisse senedi alışverişinin ortaklar arasında yol açtığı haksızlıklardır. Bazı araştırmacılar da hisse senetlerinin alım satımını menkul kıymetler borsasının işleyişi açısından ele almıştır. Borsada kurumlar arası bilgi sızdırmalar, ekonomik krizler, hileli ve spekülatif davranışlar menkul kıymetlerin reel değerini etkiler. Ayrıca kıymetli evrakın fiyatı borsada serbest iradelerle oluşmaz. Burada bir tarafın lehine, diğer tarafın da aleyhine haksız kazanç söz konusudur. Araştırmacılar bu tür nedenlerle borsadan hisse senedi alım satımı yapmanın caiz olmadığını belirtmiştir. Bu görüşe göre ortaklık şeklindeki hisse senetlerini bu senetlerin pazarlandığı borsa ve şirketin durumunun etkilediği söylenebilir. Menkul kıymetler kapsamında tartışılan güncel fıkıh problemlerinden biri de senet veya çek kırdırmaktır. Senet ve çek, kişinin alacaklı veya borçlu olduğunu gösteren belgelerdir. Bu belgelerin üzerinde yazan tutardan daha az miktara satılmasına halk arasında çek veya senet kırdırma denir. Tanımdan da anlaşılacağı gibi senet ya da çek kırdıran kişi hiç emek harcamadan bu işlemden kazanç elde eder. İslam alimleri senet çek kırdırmanın fıkhi hükmü hakkında çeşitli görüşler ortaya koymuştur. Senet çekin gerçek sahibi zamanından önce borcunu öderse daha az ödemesine razı olunması şeklindeki işlem caiz sayılmıştır. Devreye üçüncü bir şahıs girerse bu işlemin faiz olacağı, zaruret halinde ise meşru görülebileceği genelde kabul görmüştür. Üçüncü şahıslar tarafından gerçekleşen çek kırma işlemi ise uygun bulunmamıştır.
İslam'da alacaklar da zekata tabidir. Bu nedenle alacak senetleri anlamına gelen menkul kıymetlerin değerleri üzerinden zekat ödenmesi gerekir. Bu konuda hemfikir olan çağdaş İslam araştırmacıları zekatların ne şekilde ödeneceğini ve oranlarını belirtmiştir. Buna göre ortaklık ifade eden ve gelire endeksli hisse senetlerinin yıl sonundaki ana para ve kar toplamları üzerinden zekat ödenir. Ödenecek zekat oranları ise hisse senetlerinin piyasa değeri üzerinden %2,5, şirketin zekata tabi olmayan mal varlığı çıkıldıktan sonra %2,5, zirai şirket hisselerinden %10 veya %5'tir. Yatırım amacıyla alınan hisse senetlerinin de zekata tabi olacağı ittifakla kabul edilmiştir. Bunların zekatının ise getirisinden ödenmesi gerekli görülmüştür.
Menkul kıymetler sahibine ortaklık veya alacaklılık hakkı sağlayan ve belirli bir meblağı temsil eden kıymetli evraktır. İslam alimlerine göre alacak senetleri şeklindeki menkul kıymetler faizli işlemlerdir. Bu nedenle menkul kıymet alım satımı caiz değildir. Faizli borç grubuna girmeyen kâra, zarara ya da mülkiyete ortaklığı temsil eden menkul kıymetlerin borsada alım satımı caizdir. Bir kısım alim ise anonim şirketlerin ortaklık senetlerini satın almanın caiz olmadığı görüşündedir. Bunların gerekçeleri hisse senedi alışverişinin ortaklar arasında yol açtığı haksızlıklar ve menkul kıymetler borsasının işleyişindeki olumsuzluklardır. İslam alimleri üçüncü şahıslar tarafından gerçekleşen senet çek kırma işlemine uygun bulmamıştır. Alimler menkul kıymetlerin değerleri üzerinden zekat ödenmemesi gerektiği konusundaysa görüş birliği içindedir. Bu programda menkul kıymet nedir? Menkul kıymetlerin faizle ilişkisi nedir? Menkul kıymetlerin hükmünü ve satın alınmasını etkileyen durumlar nelerdir? Çek senet kırdırmak caiz midir? Menkul kıymetler zekata tabi midir? Soruları cevaplandı. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Günümüz Fıkıh Problemleri ders kitabının 9. ünitesinde bulabilirsiniz.